Ne söyleyeyim? Ali abi söylemedi.
Sizden de alalım abi. Arkadaşlar mikrofonları
Evet, sözlerle I love you hocam diye başlamak istiyorum. Hocamla beraber maçı seyrettik. Her maçımız bir Real Madrid maçı gibi düşünüyoruz ve çok büyük bir final olduğunu düşünüyorum. Tebrik ederim. Sağ olun. Ee, zor bir maçtı. Elazığspor iyi top oynuyordu. Ama biz çok iyi hazırlanmıştık. Allah'ıma şükür olsun. Ee, dört maçımız kaldı. Her maç final havasında geçiyor. Burada e, taraftarlarımıza çok teşekkür ediyorum. Allah onlardan razı olsun. Bugün hiç bizi yalnız bırakmadılar. Her zaman gibi çok büyük bir destek oldular. Müthiş bir destek vardı. E, bugün de üç puanla kapattık. Şimdi önümüzdeki Gaziantepspor maçına bakıyoruz. Dört tane çok önemli maçımız vardır. Teker teker e, bunları kazanmaya çalışacağız. Ya onunla bir, bir ilgili bir yorum yapmak istemiyorum. E, ama yapmış olduğumuz savunma hakikaten çok ciddi bir savunmaydı. E, ben o savunmadan sonra bu cezanın bayağı ciddi bir şekilde düşeceğini düşünüyordum ama e, maalesef düşmedi. Yapacak bir şey yok. Çok önemli maçlarımız vardı. Biz maçlarımıza bakıyoruz. İnşallah bu maçları kazanarak e, hedefimize ulaşacağız arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah işinizi rast getirsin. Sağ ol. Selahattin'cim sen bir bırak yakamı da bu la ilahe illallah ya. <laughs> Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağ olasınız arkadaşlar. Sağ olasınız. Sağ olun.